Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben uzman estetisyen Burcu Ünlü. Aynı zamanda Cosmo Center Güzellik Merkezi'nde işletmecisiyim.
Peki Burcu Hanım, kalıcı makyaj nedir?
Şöyle söyleyeyim size, bu aslında çok geniş bir yelpazeye sahip bir birim. Ama yüzeyel olarak şunu söyleyebilirim. Kalıcı makyaj kişinin yüzündeki o soluk ifadenin ya da mesela ifadesizliğin daha belirgin bir halde, daha güzel bir görünümde olmasını sağlıyor. Kalıcı makyajın en güzel yanı şudur. Hem süre olarak uzun kullanılır hem de suya girildiği halde bile çıkmayan bir makyaj türevi olarak geçer. Burada önemli kritik noktalar vardır. Biraz ona değinmek isterim. Kalıcı makyaj çok risklidir. Çünkü insan yüzeyinde olmayan bir şeyi koyuyoruz. Buna koyarken dikkat etmemiz gereken bazı temel nedenler vardır. İşte ürün, ortamın steril oluşu, malzemenin kaliteli oluşu, bu işi iyi bilen uzmanların yapışı o kadar önemlidir ki çünkü maalesef günümüzde hepimiz görüyoruz. Geri dönüşümü olmayan şeylere sebebiyet verebiliriz.
Peki merdiven altı ürünler hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya bu konuda aslında çok üzülüyorum. Mesleğim adına da çok üzülüyorum. Çünkü bunlar yüzünden biz de güven kaybı yaşıyoruz. Çünkü bize gelen insanlar da korkarak yaklaşıyor bu işe. Hep kötü olacakmış algısı yaratıyor. Çünkü bu işi bilmeyen insanlar belki onlar da kendi alanında kandırılıyor, bilemiyorum. Yani onları eleştirmek değil benim istediğim şey. Fakat bu işi yapmadan önce ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı ve nasıl bir malzemeyle çalıştığımıza özellikle dikkat etmek zorundayız. Dediğim gibi daha önce de geri dönüşümü olmayan sorunlara sebebiyet verebiliriz yoksa.
Evet, kalıcı makyaj yapıyorsunuz ve kalıcı makyaj ne kadar süre kalıyor?
Hı hı. Şöyle, burada çok şey etken. Cilt yapısı, yapılan işlem, şimdi kalıcı makyajda işte kaş uygulaması mı yapıyoruz, eyeliner uygulaması mı yapıyoruz, dudak renklendirme mi yapıyoruz? Çünkü her birinin kalma süresi farklıdır. Ten de burada çok etken tabii.
Peki kalıcı makyajın yararları var mıdır?
Tabii yani yarar olarak şöyle, en önemli yararı kesinlikle psikoloji. Bir kadın her gün aynaya baktığında daha renkli, daha canlı bir yüze uyanmayı neden istemesin ki? En güzel yanı da bu. Ki bu yüze en az bir yıl boyunca bakıyor.
Peki.
Yani kalıcı makyaj anlamında şöyle bir öneride bulunabilirim. Tercih ettikleri merkezi kesinlikle çok iyi araştırsınlar. Bu uzmanın bu işte ne kadar tecrübeli olduğunu, hangi malzemeyle çalıştığını, işte daha önce yapmış olduğu uygulamalarının nasıl olduğunu kesinlikle öncelikle araştırmaları gereken şey bu. Sonrasında gönül rahatlığıyla tercih edebilirler zaten. Büyük sorunlar çıkabilir. Şöyle, biz sonuçta deri altına bir boya bırakıyoruz. Bunu yaparken de o bölgede kanal, yaralanma oluşuyor ve kanama oluşuyor. Biliyorsunuz ki kanla bulaşan bütün hastalıklar çok büyük risklere, yani insanı ölüme kadar götürebilir.
O yüzden çok önemlidir. Ortama sterili ve kullanılan iğnelerin, ürünlerin tek kullanım olması. Çok büyük enfeksiyon durumu yaşanabilir. Kişiyi sağlıkla hakkında çok büyük sıkıntılara sokabilir. Yani bunların hiçbir şekilde kurtuluşu olmayabilir. Şimdi fiyat çok uygun, çok iyidir ya da fiyat çok pahalı, çok kalitelidir diyemeyiz. Buradaki en önemli şey zaten yapılan işlemler ortadadır. O uzmanın kaç yıldır bu işte olduğu, hangi malzemeyle çalıştığı ve yaptığı işlemleri analiz etmek gerekir. Yani daha önce hangi işlemleri yaptınız? İşte işlem görseline bakılabilir. Kırşehir çok küçük bir şehir. O işlemi yaptıran insanla muhabbet edilebilir, sorulabilir, süreç nasıl geçti denilebilir, izlenilebilir. Yani bu hemen karar verilecek bir süreç değil.